Şey video reklamı geliyor aklıma.
Merhaba arkadaşlar. Hoş bulduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve beni onurlandırdınız, gururlandırdınız. Gerçekten kendimi zor tutuyorum. Ee, tabii ki bu bir sevgi seli gibi oluyor. Onun için çok mahcup oldum. Çok teşekkür ediyorum. Ee, altmış dörtten iki bin on ikiye kadar e, iyi bir süre. Allah hepinize nasip etsin diye düşünüyorum. Ee, böyle bırakmak da çok güzel bir şey. Yani bir şeye başlarsınız, üç beş sene sonra bir başka yere, bir başka yere falan, hani yuvarlanan taş olmadan yosun tutma işi gerçekleşmiyor. Onun için ben diyorum ki Allah hepimize nasip etsin. İnşallah. Yalnız önemli olan bu şu: sağlıklı olmak, başarılı olmak ve de iyi niyetli olmak, insan olarak iyi niyetli olmak çok güzel bir şey. Ben sizin hepinizde bunu görüyorum. Hiçbir kimseden en ufak bir şeyim yok. Ee, çok çok teşekkür ediyorum hepinize. Çok gerçekten elit bir tabaka var ve de beni çok mutlu ediyor. Sizin e, karşınızda ben çok yani çok küçüldüm. E, çünkü siz yücesiniz. Benim yaşımdan çok fazla yaş var burada. Onun için e, ben sizleri kutluyorum. Böyle bir düşünceye tevessül ettiğiniz için, program yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Dursana aynı anda.
Ama eline dikkat et.
Yanmadı.
Ben.
Efendim, hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Allah bundan sonraki günlerimizde hepimize mutlu bir hayat, bir çalışma düzeni ve bana da iyi istirahatler. Asiye. Ben sandalye yukarıdan alayım ya.
Buyur abi. Yok. Bulursan ya sen otur abi.
Peki.
Teşekkürler abi kontrol içinde.
Afiyet olsun.
İsteyelim ya bunlardan.
Yer
Olsun. Betül'ün pasta şey istiyordu.
Asiye bana çok ama ya.
Getirecek bir şeyler istiyordu. Getirsin.
Enver Bey'le tanışalı yaklaşık beş buçuk sene falan oluyor. Biz ilk fabrikayı kururken e, buraya geldik. Biz Bandırma'nın yabancısıyız, bilmiyoruz. O zaman Enver Bey bize çok büyük abilikler yaptı, çok büyük yardımlar yaptı. Bu devlet kuruluşlarında olsun, bu arsanın e, işlemleri, imar planlarında olsun. O yüzden Enver Bey'i bir abi, bir baba gibi görüyoruz. Bandırma'yı bilmiyorduk. Fabrika kurulurken çok çok yardımları oldu. Hala da öyle. Başımız sıkıştığı zaman gelip bir şeyler sorup bilgi aldığımız bir büyüğümüz. kırk sekiz yıllık bir çınar diyelim iş hayatında. Engin tecrübesi var. Çok sevdik. O da bizi sevdi.
Tabaklarınızı uzatır mısın?
Üzülüyoruz.
Yavaş yavaş.
Ama şey olarak görüyoruz. Yeni bir hayat, yeni bir başlangıç olarak görüyoruz. Ama Enver Bey'i biz terk etmiyoruz. Biz Enver Bey'i terk etmiyoruz. Enver Bey her zaman burada. Sıkıştığımız zaman arayıp görüşebileceğimiz bir insan. Başka ne diyeyim ben? Bu yani şey diyemiyorum. Bunu ayrılık olarak görmüyorum. Bandırma'da yaşıyor Enver abi. Her zaman.
Enver abi tabağını uzatır mısın?
Değil mi?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ olun. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Sağ olun.
Vedalaşalım
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim yavrum. Sağ olun. Ben de piyasacıyım. Merhaba.
Beraber geziyoruz.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ ol güzel kızım. Teşekkür ederim. Allah muvaffak etsin sizleri de. Gel bakalım Zeynep Hanım. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol. Hayırlı uğurlu olsun. Çok sağ ol. Allah sana da nasip etsin.
Bravo, bravo.
Sana da Allah nasip etsin.
Sağ ol abicim, sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Canım benim.
Hakkınızı helal edin.
Ya helal olsun. Siz de helal edin. Helal olsun. Ya sanki yarın ölecekmişsin gibi konuşmayın.
<laughs> Yok ya da.
Ah, ah güzel kızım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Sen bana hadi.
Buyur.
Oh, canım benim. Çok teşekkür ederim.
Şeyi de ben takdim edeyim.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Tamam, çiçeği de verelim.